Hmm. Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X'de oynuyoruz. Size önce petlerimi göstereyim. Böyle kötü petlerim var. Ama ileride takipçilerim olursa sizin gibi bu videoyu izleyenler, bu sayede daha da gelişebilirim. Sizlerle birlikte video çekebiliriz. Arkadaşlar bugün kötü üst giyeceğim. Sanki yeni başlamışım gibi davranacağım ve pet almaya çalışacağım. Bakalım insanlar iyi mi kötü mü? Hadi başlayalım. Önce, önce kimsenin görmeyeceği şekilde buraya bir geçelim. Sonra avatar yerine girelim. Ve alıyoruz. Saçımız böyle. Üstümüz ise böyle. Etek giyeceğim altıma bedava olanlardan bunu. Sonra arkadaşlar yanlışlıkla girdim böyle. Buradan bunu giyiyoruz. Eldiveni çıkartıyoruz. Sonra çantamı çıkartıyoruz. En sonunda bunu çıkartıyoruz ve şimdi petimizi çıkartıp sanırım yanına gidiyoruz. Oo! Birazcık kasıyor. Evet. Evet arkadaşlar girdik. Sonra yanlış oldu. Ve arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. İnsanları atıyorum, reddediyorlar. Benim gibi böyle böyle yapanlar var.
Atıyoruz. Kimse kabul etmiyor şu ana kadar. Şu kızın blogu varmış. Şurada ayıcığı varmış. Ayıcığı onu atalım. Kabul etmedi. Şu kızı atalım. Güzele benziyor. Bitti arkadaşlar. Şimdi buna veriyoruz. Bana yardım eder misin diyoruz. Ve burada Sadık. Arkadaşlar ben de yok yazamıyorum. Ben de yok. Arkadaşlar bana böyle bir şey veriyor. Kabul ediyorum. Arkadaşlar insanlar hiç yardım edeceğini sanmıyorum. Özellikle buradakilerin. Böyle. Baksanıza şu kız dışında kimse kabul etmedi. Bakıyorum benimle davranmıyor. Bunun pamsı var. Birisi ona istek attı. Hemen gidiyoruz. Bana ekmek hediye veriyor. Böyle yapalım. Buna böyle yapıyor. Ne yapacak? Kendimizi acındıralım. Böyle yapıyoruz. Böyle bunun da yanında olduğunu sanıyor. Evet arkadaşlar. Hadi. Arkadaşlar böyle olmayın. İnsanlara yardım edin. Yardım ettiğinizin karşılığını alırsınız. Arkadaşlar. Birisi istek attı. Evet. Buna böyle diyorlar.
Ben şimdi kendi halime dönüşüyorum. Arkadaşlar, bu videomuzun da